Ece Ronay hikaye atmış, sana sallamış Insta'da.
Abo.
Böyle bir drama var mı şu an?
Ne?
Bakmam
Bir dakika abi, şarkı çıkarman lazım hemen.
Abi ne olur sallamış olsun, ben o dramayı kaçırmak istemiyorum.
Hadi hadi hadi.
Ece Ronay official.
Ferit bu arada Buran tarafı belli abi, şakasız.
Benim tarafım belli Ferit, kusura bakma abi. Bu
Son YouTube videomuz biliyorsunuz ki trende girdi. Sizden rica etsem yukarı kaydırıp bol bol yorum atıp birbirinizin yorumlarını beğenin.
Yok artık. Bol bol yorum atıp birbirinizin yorumlarını beğenin. Herkes birbiriyle eş olsun.
Senin bu güzelliğini ne yapacağız böyle?
Tuğçe'cim buradan sevenlerine ne söylemek istersin? Arkadaşlar lanet olası storylerimi izleyen yaklaşık 250 bin ve üstü kişi var. Ama YouTube videolarımı izleyen kişi sayısı bu kadar değil. Neden beni merak etmiyorsunuz? Beni merak etmiyorsanız niye takip ediyorsunuz? Şaka gibisiniz. Bak storylerini izliyorduk falan. İstatistik şeysinden bakıyorum.
Kolpa mı ben yoksa boşa mı izliyorum bu kadar?
Son 3 Son 3 story'e gelsene abi.
Bu işkence. Son 3.
Şarkımla dalga geçen bazı Twitch
fenomenlerine savaş açtım. Yarın tofan kopacak.
Tofan?
Tofan? Kız kaçıran falan herhalde. Dur bakalım.
Tofan.
Harry Potter özentisi, gerçek bir kezbansın sen. Sen kurban ol benim şarkıma, bana.
Kime diyor onu?
Kirven benim şarkıya
fark ediyorum.
Kirven benim şarkıya sallamışsın. Ben de yapmam gerekeni yaptım. Alınmadın umarım. Kirven mi? Baba bize iki çay getirin.
Demeyeceğim.
Birader bak şimdi moruk. Dur bakalım ne diyor.
Elense yapsana bir Ece'ye.
<laughs>
O Elense.
Twitch adresi, ay Twitch adresi istiyorum.
Bu kadar kötü çok az şey gördüm.
Instagram adresi ne? Ece abla.
Harry Potter tipine bakarken fark ediyorum ki mesaj isteğin var.
Ece Ronay official. Ben ölümüne Ece Ronay'cıyım bu arada. Abla izliyorsan şarkılarına bayılıyorum.
Ne? Benim mi mesaj isteğim varmış?
Bu kadar kötü çok az şey gördün öyle mi? Ben de bu kadar kötü çok.
Ha beni bana demiyormuş. Abi az siktir. Hidra sikmiş. Hazır mısınız?
Ne?
Dur ama açmayayım şimdi yayında ya. Ben anlatayım size.
Harry Potter tipine bakarken
Bu kadar şey ne diyordum lan?
İsteğin var.
Bu kadar kötü az şey gördüm. Dur geliyor.
Bu kadar kötü çok az şey gördün öyle mi? Ben de bu kadar kötü.
Benim fotoğrafım. Ben de bu kadar derken benim fotoğrafımı gösteriyor.
Çok az şey gördüm. Ama konuşuyor muyum? Konuşmuyorum.
Bizde müzakere var kardeş.
Abi fake hesap.
Ben 2-3 şarkısını ezbere biliyorum. Söyleyeyim mi abi?
Ay ay ay.
Abi Hydra sikmiş, ben hiçbir şey diyemem ki. Büyük laf koymuş. Kirvem FIFA geç artık.
Hayatımda görmek istediğim
<laughs> Kirvem.
Bu yeni miyim değil mi? Kirvem.
Hayatımda görmek istediğim tek kavga buydu. Çok iyi ya.
<laughs> Ama sonra da alınmak yok yazmış ya.
Kemal gibi bu da biraz sanki.
Ne ya?
Eleştiri adı altında bana ve şarkıma yayınlarda laf
Nasıl yani?
Abi yok, izlemeyeceğim ya.
Kanka o da böyle ya, böyle laf sokuyor ama sonra
İzlemeyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ben aslında şarkılarını beğeniyordum yani. Şeylerde oğlum biz Happy Hour'da full
Happy Hour abi.
Hayvan gibi dinliyorduk bu arada.
Ece Ronay remix dinliyoruz yani.
Karpuz dinliyorduk ya. Karpuz
Çünkü abi şarkıları arkaya bas konulunca fena olmuyor çünkü.
Acaba remix dinliyoruz diye mi laf yaptı?
Böyle sağlam böyle bas ritim.
Sen karpuzu ezbere biliyorsun abi.
Karpuzu ezbere biliyorum yani. Ulan ya. Kirvem remix mi? <laughs> Kirvem geliyor ya, yeni şarkı. DGKN Ferit Fetin mi? Fetin kankam. Ferit abi. <laughs> Twitch denedim olmadı. YouTube sanki olacak gibi yayında izleyerek destek olmak ister misin Baby Tom?
Aa, Baby Tom demiş. Oğlum benim çok uykum geldi.
Ay kör attım, kör attım.
Abi 5 dakika çok uzun ya baba. Bir de full senin kesitinse ne alaka? Arkadaşlar daha tamam, o konuyu kapatalım. Daha fazla konuşmaya gerek yok. Ezgi 5. ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Böyle salak bir muhabbetin de uzamasını istemiyorum gerçekten. Tugbi 34 aydır, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. O zaman size İngilizce sevdiğim bir sözü söylüyorum arkadaşlar. Get on my level, then we can talk. Of course. Seviyorum ya bu İngilizleri.
Hydra yine sikti ya.
Hydra gene sikti. <laughs> Hydra durmuyor. Yeni sezon halı saha değil mi bu? Bakayım.
Get on my level kirvem.
Başarısız. Koray aldı topu.
<laughs> Burada kondisyonum bitiyor abi.
<laughs> Berke de direkt taşak geçmeye geliyor ya.
Berke direkt abi hazır zaten amına koyayım ya.
O anı kollamış ya.
Ben fark etmedim, sikeceğim o Kemal'i. Bunu geçen görmüştüm lan, az önce Kemal'in yanındaydım. Keşke iyi bir şey yapsaydım. Göt ya.
Kanka bunu
Sikti mi peki abi sonra Kemal'i?
Hı hı. Gecesine.
Nasıldı abi? Ben de burada planlıyorum.
Yani güzel de saçları var ya uzun uzun. O yüzden şey sırıtmıyor yani.
Doluyorsun değil mi eline böyle?
Sırıtmıyor bir şekilde yani. O hissiyatı veriyor biraz. Biri bana çarptı sandım amına koyayım.
Olur abi.
Olduğu kadar abi. Ay. <laughs>
Çok güzel ya.
Rauf Babiş. <laughs> Bir de önce oturuyor normal. Sonra
Amına sokayım deyip salıyor kendini.
Harry Potter özentisi dediği Eray ya. Eray'a diyor.
Of, ya.
Benden önce Eray'a sallıyor sonra bana. <coughs> AMDLL EUTAP 1 evet abi gördük. Tebrik ettik. Enis Büyükbakırcı 4. ayın kutlu olsun. Eyvallah. Kanka Koray hepimizi oturtmuş ya, böyle bir şey yok. Böyle hepimiz. Falan filan, tamam abi yeter. Mebuli 10 lira abi sıkıntı yok, konuzlarsa 130 lira hesabına atmıştım. Zamanında ben de cincik gibi fotoları var. Afiş afiş bastırır. Ne oluyor ya? Abi hiç gerek yok sakın. Öyle bir şeyler ayıp. Yanlış yani. O kadar da değil.
Ayıp değil o. Söylemiyorum şimdi o.
Oçluk yani. Anladın mı?
He.
Selamun aleyküm.
Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Çana tıklamayan toptur.
Abone olun. Sen de abone ol. Sen de abone ol. Sen de abone ol.
Kendinize dikkat ediyorsunuz. Öptük sizi. Bay bay.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şöyle bir reklamda bastım gitmeden önce. Bay bay brolar.
Hadi arkadaşlar çok yoruldum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.